Yağmur ellerine sağlık, gerçekten yemek çok güzel duruyor ya. Ellerine sağlık, ellerin dert görmesin.
Ya teşekkür ederim hayatım benim ya. Taksiye gidecek misin?
Evet ya, hemen yemeğimi yiyip taksiye gitmem lazım ya. Artık para kazanmalıyım birazcık. Oo, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies ailesi. Sizler de iyi beğenmeyi, kanalıma abone olun. Haydi bakalım hızlı bir şekilde video beğenin ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Aşağıdan bunları yapın. İnşallah yapanların istediği her şey gerçek olur. Amin diyorum. Bu arada birazcık sesim kısık, kusura bakmayın. Şunu birazcık yiyeyim de artık taksiye gitmem lazım abicim ya. Bu fakir nerede kaldı ya? Taksiye hala getirmedi. Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım ya. Neyse ben hemen şunu yiyeyim. En iyisi taksiye gideyim.
Babacım taksiye beni de bir ara götür ne olursun.
Tamam tamam, bir yere götürür onu, sorun yok, tamam mı?
Aşkım ya bu fakir neden gelmedi hala peki?
Bilmiyorum ya, vallahi ben de bilmiyorum. Nerede kaldı bu çocuk ya? Aha, telefon çalıyor. Kim arıyor? Aha, fakir beyefendi arıyor. Açalım bakalım ne demek istiyormuş. Şöyle. Alo fakir.
Birader neredesin abi ya? Arabayı getireceğim, getiremiyorum abi.
Lan getirsene şu arabayı, seni bekleyeceğim hadi kardeşim. İşe geç kaldım oğlum, taksiye çıkmam lazım diyorum fakir.
Tamam birader tamam, geliyorum abi, kapat.
Hadi oğlum ya, nerede kaldın?
Ya birader bir tane kız arkadaşım vardı da bir manita vardı, manita. Hemen onu bıraktım geliyorum abi.
Ya fakir nasıl bir adamsın, kapat ya. Of ya, bu fakir gerçekten sopalık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben artık gidiyorum Yağmur.
Hadi bakalım aşkım, görüşürüz, dikkat et tamam mı?
Tamamdır, dikkat ederim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu fakir beyefendi nerede acaba ya? Allah'ım yarabbim. Ah geliyor arkadaşlar. Şuna bak. Heh, geliyor. Korna çalı çalı geliyor bir de. Ulan fakir nerede kaldın ya? Seni mi bekleyeceğim ben böyle her gün oğlum?
Tamam birader geldik işte ya, ne çatladın abi? Al şu arabanı bas git buradan, defol hadi. İşine mi gidiyorsun, nereye gidiyorsan git.
Tamam be. Allah Allah. Güle güle kardeşim. Bir daha da sana araba falan yok fakir. Allah'ım yarabbim, bak sinyalini de açık bırakmış ya. Bu çocuk sopalı. Evet bakalım arkadaşlar. O zaman biz de yavaş yavaş yolumuza doğru koyulalım deadpies ailesi. Ben buradan böyle geri geri çıkalım bakalım. Tamamdır. Şöyle taksimize bindik ve gidiyoruz abi. Taksimiz de bu arada gayet güzel bir taksi. Vallahi arkadaşlar bu işten parayı bulmayı düşünüyorum ya. Bak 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 bak. Hop yanda verir böyle. Bak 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 bak. Yana bak. Of mükemmel. Neyse arkadaşlar biz en iyisi gidelim. Bunlar ne lan böyle? Mafyalara bak arkadaşlar, tövbe estağfurullah. Ben en iyisi buradan kayayım hızlıca. Evet buradan da şöyle mi gideyim? Yok ya, buralarda müşteri yok arkadaşlar. Ben anlamadım. Müşteri arıyorum ama müşteri bulamıyorum. Arabamı beğendiniz mi bu arada? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum bu arabayı. Bak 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 bak. Hop Allah! Lan oğlum büyük, büyük kaza yapıyordum az daha ya. Tamam tamam, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Hop Allah, ufaktan bir çarptı. Arkadaşlar vallahi az daha var ya, başımıza bir sürü bir şey geliyordu. Arabamızı patlatıyorduk az daha. Neyse şuradan şöyle yavaşça çıkalım bakın, burası birazcık yokuş. Evet, aha vallahi bir tane müşteri.
Ay beyefendi bakar mısınız? Pardon. Acaba araba boş mu?
Evet tabii ki boş bey hanımefendi, buyurunuz.
Ay tamam, biniyorum hemen. Ay buradan dümdüz gidelim lütfen beyefendi.
Tamamdır. Hemen buradan dümdüz gidiyorum hanımefendi. Hiç merak etmeyin. Ben bu şehrin en hızlı taksicisiyim ya. Hiç merak etmeyin. Ne tarafa?
Ay buradan sola beyefendi.
Sola mı? Tamam. Sola gidelim biz de o zaman. Haydi bakalım arkadaşlar. Buradan sol.
Evet buradan da sola Gidiyoruz beyefendi.
Tamamdır. Buradan da sola gidiyoruz hanımefendi. Anlaşıldı.
Evet, buradan sağa gidiyoruz.
Tamamdır. Buradan sağa. Siz nereye gidecek istediğini bana söylerseniz eğer ben sizi oraya bırakırım hanımefendi.
Ay ben diğer şehre gideceğim, o yüzden köprüyü falan geçmemiz gerekiyor.
Tamam. Ben sizi diğer şehre bırakayım hanımefendi. Köprüyü falan geçeriz. Bizim arabamız çok hızlıdır.
Ay beyefendi biraz yavaş.
Tamam tamam hanımefendi. Siz hiç merak etmeyin. Siz hiç merak etmeyin. Abi gerçekten makine gibi gidiyorum. Şuna bak. Of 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 of. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Tamam hanımefendi. Neredeyse geldik sayılır. Siz hiç merak etmeyin. Evet, köprünün sonunda sizi indiriyorum. Siz de artık oradan yokuş aşağı inersiniz diye tahmin ediyorum. Evet, şu anda gelmiş bulunmaktayız. Hanımefendi buradan yokuş aşağı siz indiniz miydi diğer şehre varırsınız. Teşekkür ederim. Toplam borcunuz 60 elmas.
Ay bu kadar tuttu mu ya? Biraz taksi pahalıymış ama. Alın beyefendi, iyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim hanımefendi. Çok sağ olun, çok sağ olun. Hop 60 elmas. Güle güle.
Ay size de güle güle, bay bay.
Hadi bakalım, bay bay. Çok tatlı bir kızdı yahu. Neyse biz işimizi yapmaya devam edelim abi. Hadi bakalım. Allah. Tamam arkadaşlar, şuradan şöyle bir dönüş sağlayalım. Hop şöyle birazcık daha geri geldik miydi? Tamam, buradan da şöyle direksiyonumuzu kırdık. Buradan böyle döner gideriz abi.
Bakın beyler, bunu asla yapmak istemezsiniz. Benim yolumu burada kestiniz, beni esir aldınız. Lakin bu burada kalmaz, haberiniz olsun.
Sen öyle san ezik seni. <laughs> Bize 10 milyon dolar parayı hemen hazırlat çabuk.
Aynen öyle. Yoksa olacaklardan biz sorumlu değiliz. Bütün adamlarını indirdik ve sıra sende.
Beyler bu kadar emin olmayın. Size parayı verebilirim. Ancak şu anda beni serbest bırakmanız gerekiyor. Kiminle dans ettiğinizin farkında değilsiniz. Benim adım Kabadayı Mehmet'se ben de bunu burada bırakamam gençler, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki hanımefendiyi bıraktık, taksiciliğimize devam ediyoruz abi. Evimize doğru gidiyoruz ya. Mahallemizde arkadaşlar birazcık daha müşteri bulmamız lazım bizim. Bu böyle olmaz, bu taksiyi değiştirmem lazım abi ya. Önceden Lamborghini taksim vardı, ne güzel. Çok iyiydi arkadaşlar. Of, ama yalnız egzozun sesi de çok güzel değil mi? Bak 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 bak. Of, gerçekten hıp hızlı gidebiliyor arkadaşlar. Araba efsane. Ne oluyor lan orada? Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Tövbe estağfurullah. Eyvah, adamı orada esir almışlar. Ne oluyor lan? Arkadaşlar adamın yolunu kesmişler. Şuna bak, kaç kişi ölmüş. Olamaz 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 olamaz. Yardım etmeli miyim bu adama? Yardım etmeli miyim? Ne yapacağım? Şuna bak arkadaşlar, adamı resmen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi falan orada arkadaşlar adamı esir almışlar. Bak adam bir şeyler konuşuyor. Ellerini havaya kaldırmış. Yazık ya. Bir dakika, benim bu adama yardım etmem lazım abi. Bagajda benim bir şeyim olacaktı arkadaşlar. Şu bagajı bir açalım bakalım. Tamamdır abi. Şöyle çantamız var burada. Çantanın içinde de gördüğünüz gibi silahım var şu anda. Tamam, silahımı alıyorum arkadaşlar. Galiba ben bu adamı kurtaracağım. Galiba ben bu adamı kurtaracağım. Arkalarından dolanmalıyım. Tamam arkadaşlar, buradan arkalarından dolanırsam belki bu adamı kurtarabilirim. Ama ilk önce dinlememiz lazım.
Tamam, şuradan şöyle bir dinleyelim arkadaşlar şunları.
Sana dediğimiz gibi 10 milyon doları hazırla Mehmet. Kabadayı Mehmet dinlemeyiz, vururuz valla.
Öyle demeyin gençler. Benim adım Kabadayı Mehmet. Ben de Kabadayı Mehmetsem bunun hesabını size sorarım.
Aa, arkadaşlar tamam. Hop şunu indirdim. Hop sen de gel bakalım. Sen de gel. Sen de gel. Allah Allah Allah.
Yardım edin, yardım edin.
Aa, yardım edeni ben şimdi göstereceğim size. Hadi bakalım arkadaşlar. Kabadayım Mehmet'i kurtarmaya çalışıyorum. Hop sen de gel bakalım. Sen de gel. Hop sen de gel. Tamam. Var mı başka, var mı başka? Hop evet. Tamamdır. Temizledik bunları. İyi misiniz beyefendi? İyi misiniz? Burada baktım sizi böyle esir almışlar. Bunlar sizin adamınız mı?
Evet, bunlar benim adamım. Sen olmasan ne yapacaktım bilmiyorum. Merhaba, benim adım Kabadayı Mehmet. Senin adın nedir acaba?
Merhabalar efendim. Ben de Metin'im. Ya taksiciyim de oradan müşteri bırakmıştım. Tam buraya geliyordum. Sizi böyle görünce yardım etmek istedim.
Yani sen olmasan gerçekten ne yapacağımı bilmiyordum Metin. Şimdi beni iyi dinle. Sana güzel bir iş teklifi sunacağım. Eğer benim yanımda şoförün, adamım, korumam olarak işe başlarsan seni hiç istemeyeceğin kadar zengin ederim. Anlaşıldı mı?
Ne? Gerçekten mi?
Tabii ki. O yüzden şimdi ben arabama biniyorum. Arabama biniyorum, beni takip et, tamam mı?
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Benim evime gidiyoruz şehirdeki. Buradan dümdüz gideceğiz.
Tamamdır. Tamam Kabadayı Mehmet. Buyurun efendim. Buyurun şöyle arabanıza binin. Hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi billahi şunu da kapatalım. Ben hemen geliyorum peşinizden.
Tamamdır, bekliyorum.
Arkadaşlar vallahi billahi çok enteresan olaylar oluyor. Arkadaşlar adama nasıl yardım ettim ama ya. Gerçekten çok iyiydim. Rambo gibiydim aynı. Hadi bakalım çalıştı. Tamamdır arkadaşlar. Biz de adamın peşine doğru gidelim bakalım. Koruması olarak arkasından gideceğiz. Şu adamı da ezmeyelim. Tamamdır arkadaşlar. Vallahi billahi var ya çok olaylar koptu ama sıkıntı yok. Oha adamın arabası ne kadar hızlı bastı gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben de geldim vallahi buraya. Tamamdır. Efendim buraya mı koyayım?
Evet, buraya koyabilirsin. Merhaba gençler, merhaba.
Efendim siz neredeydiniz ya? Yanınızdaki adamlar nerede?
Aynen öyle efendim, sizin yanınızda bir sürü adamınız vardı, nerede?
Hepsi öldü. Bu arkadaş olmasaydı eğer ben de ölecektim onlar gibi. Beni iyi dinleyin arkadaşlar. Bu arkadaşınız artık aranızda sizinle birlikte çalışacak.
Aa, aynen öyle. Ben de sizinle birlikteyim arkadaşlar.
Bizim kadar profesyonel misin ki dostum?
Neyse, sen bundan sonra hem benim şoförümsün hem de bu arabayı sürecek kişisin. Bu arabayı mı? Dersen evet, o arabayı.
Demek bu arabayı süreceğim ha?
Aynen öyle. Bu araba artık senin. Bu arabayla beni alacaksın ve beni istediğim yere götüreceksin. Anlaşıldı mı? Ve yanımda herhangi bir şekilde bana saldırmaya çalışırlarsa beni canın parasını pahasına koruyacaksın. Anlaşıldı mı?
Tamam efendim.
Şimdi arabayı al git ve seni çağırdığımda derhal buraya gel.
Tamamdır. Vay be. Ben gidiyorum o zaman.
Ha, bu arada üstüne de güzel bir kıyafet giy. Yani takım elbiseni falan giymeden benim yanımda gezemezsin evlat.
Tamamdır. Tamam kabadayı Mehmet.
Arkadaşlar of, arabaya bak. Neyse arkadaşlar şu arabayı şuradan alalım bakalım, bir çıkartalım şu arabayı şuradan. Şöyle hop şu aradan geçelim arkadaşlar, tamamdır. Abi gerçekten biz artık var ya kocaman değişik bir mafyanın şoförü olduk arkadaşlar. Çok enteresan bir durum. Arabaya falan bak, mükemmel ya. Şimdi bu arabayla eve doğru gidelim bakalım. Beni çağırdığında yanına gidecekmişim. Acaba neler yapacağız ben hiç anlamadım valla. Neyse arabayı ben buraya koyayım en iyisi. Abi şu arabaya bak, Maybach ya. Yemin ederim Maybach. Arkada bununla oturacaksın böyle, şuna bak, of of of. Arkadaşlar şimdi kendimize tabii ki kıyafetlerimizi vesaire giyeceğiz. Evet artık işten çıktım. Yeni bir insanın, yeni bir zengin adamın şoförlüğünü yapıyorum.
Ay aşkım gerçekten mi? Çok mantıklı. Senin için daha iyi olmuştur umarım.
Vallahi daha iyi oldu ya. Şimdi hemen kıyafetlerimi giymem lazım arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım şöyle. Hop tamamdır arkadaşlar. Kıyafetlerimi gördüğünüz gibi hazırladım. Hatta yok ya, bunları giymeyeceğim. Bunları çıkaracağım. Şapka kalsın mı kafamda onu bilemedim ama şunları değiştirelim. Hop tamamdır. Şimdi daha iyi oldu işte arkadaşlar. Şu şapkama falan bak. Tam bir mafya şeyi gibiyim. Şoförü gibiyim ya. Neyse arkadaşlar silahımız falan da hazır. O zaman hemen şoförümüzün, ay şoförümüzün diyorum ya. Patronumuzun yanına doğru gidelim arkadaşlar, arabamızı hazırlayıp. Patron çünkü kapıda bizi bekliyor. Hadi bakalım hemen şöyle arabamıza binelim arkadaşlar ve patronumuzun yanına doğru yolumuza çıkalım. Evet arkadaşlar şu anda yola çıkmış bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi patronun yanına doğru gidiyorum arkadaşlar. Patron bizi bekliyor şu anda. Nereden gidiyoruz? Evet buradan. Tamamdır. Efendim ben geldim, şöyle durayım. Hemen size kapınızı açayım efendim. Hiç zahmet etmeyin, hiç zahmet etmeyin. Buyurun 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 buyurun. Hemen şöyle lütfen arkaya binin beyefendi.
Tamamdır Metin Bey, hadi bakalım hemen devam et. Gidiyoruz buradan çabuk. Bir adamdan paramızı almamız lazım.
Demek bir adamdan para alacağız ha. Tahsilat mı yapıyoruz efendim?
Aynen öyle, tahsilat yapıyoruz evlat, devam et hemen.
Tamamdır abi. Hemen gidiyorum.
Hadi bakalım buradan devam et, soldan gideceksin.
Tamamdır. Efendim yalnız bir sıkıntı falan olabilir mi acaba?
Vallahi bilemiyorum, çatışabiliriz. Dikkatli ol tamam mı? Beni korumaya bak.
Tamam efendim. Siz hiç merak etmeyin. Sizi koruyacağım. Bu olaydan sonra ne kadar para kazanacağım acaba?
Sana bu olaydan sonra 200.000 TL para vereceğim.
Yok artık. Eyvah 200.000 TL mi? Tamam efendim hiç sıkıntı yok. Siz hiç merak etmeyin. Hadi bakalım arkadaşlar yapıştırdık gidiyoruz deadpies ailesi. Allah hadi bakalım. Oh, oh. Efendim buradan gidiyoruz ama buralarda olması lazım değil miydi bu adamların? Allah sizin adamı biraz ufak bir ezmiş olabilirim ama sıkıntı yok.
Evet, burada olmaları lazımdı. Şu an burada yoksa bunlar nerede? Yoksa bize tuzak mı kuruyorlar Metin? Ne diyorsun?
Vallahi efendim bilmiyorum. Ben silah çektim, bir yandan da araba kullanıyorum ama yani dikkatli olmamız lazım.
Neyse sen hemen burada dur. Burada dur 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 dur. Hemen hemen geri dön tamam mı Metin? Hemen.
Tamam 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 efendim. Hemen geri dönüyorum, hiç merak etmeyin. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle geri dönelim bakalım. Hop şöyle direksiyonu da şu tarafa kıvırdık mıydı? Evet tamamdır arkadaşlar döndüm. Efendim buradan dümdüz gidiyorum.
Aynen öyle Metin, dümdüz gidiyorsun buradan.
Evet arkadaşlar, şu anda geri döndük, geri doğru gidiyoruz. Hadi bakalım deadpies ailesi, yapıştırdım gidiyorum arkadaşlar. Vallahi nereye gittiğimi dahi ben de bilmiyorum arkadaşlar ya. Geri döndük buradan. Mecbur arkadaşlar, adamlar galiba yok oldu. Adamlar bize tuzak mı kurdu anlamadım ama. Allah Allah Allah. Hayır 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 hayır, olamaz. Allah, suya girdik ya, olamaz ya. Efendim, efendim iyi misiniz? Efendim iyisiniz değil mi?
İyiyim Metin, iyiyim ama çatışma olacak. Dikkatli ol, silahını çek. Adamlar bize tuzak kurdu Metin, görmüyor musun?
Tamam tamam efendim. Siz hiç merak etmeyin. Siz hiç merak etmeyin. Ben bunların işlerini bitireceğim. Alın bakalım size. Gelin buraya. Hadi bakalım arkadaşlar, şunların şöyle işini bitirelim. Koş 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 koş. Hemen çök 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 çök. Oğlum Allah Allah Allah, şuraya saklan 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 saklan. Hop geliyor. Gel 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 gel. Al bakalım sana. Tamamdır arkadaşlar, bunun da işini bitirdik. Şöyle şunun da işini bitirdik. Evet. Var mı bakalım daha bize pusu kuran? Evet, daha pusu kuran bize yok. Efendim hiç merak etmeyin. Hepsinin işini bitirdim ya. Arkadaşlar sonunda hepsinin işini bitirdim.
Aferin sana Metin. Hadi hemen buradan gitmemiz lazım. Sen bundan sonra benim sağ kolumsun. Bir numaralı adamımsın, anlaşıldı mı?
Tamamdır efendim. Siz hiç merak etmeyin. Her zaman yanınızdayım. Arkadaşlar o zaman videomuzun da sonuna geldik deadpies ailesi. Bugün mafyanın şoförü olduk. Sizler de gibi beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım şu anda sağda solda çıkan bir tane süper tıklayın ve diğer videoları izleyin arkadaşlar. Evet. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Sağda solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın ve diğer videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Çok seviyorum sizi. Bay bay. Görüşürüz. Sesim bu arada çok kötü. Kusura bakmayın arkadaşlar. Güle güle.